Evet, şimdi if-else yapısı nasıl? Şimdi if else koşul. Eğer oysa ona, değilse öbür tarafa gir. Ya da örnek verelim işte. If koşul. Koşul eğer sağlıyorsa buraya giriyor. Sağlamıyorsa aşağıya giriyor. Bu nasıl oluyor? Şimdi integer sayı diyelim, on diyelim. Tamam mı? Burada sayı eğer sıfırdansa, sıfırdan değil de sayı şuraya eşittir koyalım. Sayı sıfırdan küçükse değil de büyüktür yapalım. Büyüktür büyükse console write line sayı sıfırdan büyüktür. Eğer değilse ne oluyor? Console write line sayı sıfırdan küçük veya sıfırdır. Şimdi çalıştırdım. Bakalım ne çıkacak. Sayı sıfırdan büyük olduğu için, bir sayı değerini sıfırdan büyük tanımladığımız için sayı sıfırdan büyük oldu. Ee, direkt kapağını direkt olması için buraya bir console nokta readline deyip start dedik. Evet, gördüğünüz gibi sayı sıfırdan büyüktür dedi. Şimdi biz eğer sayıyı eksi on üç deseydik ve çalıştırsaydık ne oldu? Sayı sıfırdan küçük veya sayı ama hani direkt sıfır diye. Yani sayı sıfırdan büyük olmadığı için else girdi. Eğer sayı sıfırdan büyük olsaydı sayı sıfırdan büyük olarak kalacaktı. Şimdi bunu yoruma aldık. Ee, şimdi bu if else yapısı e, şöyle de olabilir. If sayı sıfırdan büyükse, tekrar if koyuyoruz. Sayı bu sefer beşten büyükse Tek console nokta write line sayı beşten büyük büyüktür. Şimdi koyduk. Ne oldu? Console nokta write line. Bu sefer ne oldu? Sayı sıfırdan büyük. Sayı sıfırdan büyük ve beşten küçüktür. Buraya geldik, else. Sayı ne oldu? Şimdi sayı sıfırdan küçük. Ee, sayı sıfırdan küçük mü sıfır mı onu kontrol edelim. Ya da şöyle else if sayı eşittir sıfırsa. Eşittir eşit eşittir sıfırsa console nokta write line sayı sıfırdır dedik. Dedik. Bu sefer ne oldu? Console nokta write line sayı sıfırdan küçük küçüktür. Yani bu her halükarda sayı sıfırdan küçük olarak gösteriyor. Ee, burada sayı şimdi sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük tekrardan kontrol ediyor. beşten büyük mü küçük mü? Bakıyor beşten büyük. Bakıyor sıfırdan büyük. Ama beşten küçük olacak. Yani sıfır ile beş arasında bir sayı. Tam sayı. Bakıyorum eğer sayı sıfırsa tekrardan altına else if olarak ekleyebiliyoruz. Bu yapı tamamı bir yapıdır bu arada. Bir, bir yapı yani. If else if yapısı. If else if else. Ee, burada bakıyor buna, kontrol ediyor. Sıfırdan büyük mü? Bu da değilse en alta bakıyor. Bizim sayımız sayımıza bir sıfır girelim. Burada tek tek çalıştırmaktansa bir kere yazdığımızda direkt sıfır girdik, sıfır oldu. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Console nokta write line. Kullanıcıdan bir sayı isteyelim. Diyelim ki lütfen sayı giriniz.
Ondan sonra integer sayı, yukarıdaki sayıyı yorum satırına aldım. Integer sayı eşittir console nokta readline. Bu burada burada girdiğimiz değeri integer sayı değerini atıyoruz. Ama burada aldığımız değer string olduğu için bunu e, integer'e çevirmemiz gerekiyor. Integer'ı nasıl çeviriyoruz? Convert to otuz iki. Int otuz iki. Bu integer'e çevirme fonksiyonu. Çevirme parametresi, yardımcı bir şey. Burada tabii ki çevireceğimiz şeyler daha sonradan string olacak. String'e çevirmek için de e, bir tane herhangi bir şeyin sonuna toString parantez aç kapa yaptığımız zaman hmm, değeri string yapmak için kullanıyoruz. Ee, ne oldu? Bir sayı giriniz dedim ve buradan bir sayı istedim ve sayı değerini aldım. Şimdi sayı değerini alıp sayı değerine göre okutturacağız. Yani sayı değerini neye girdiysek onun bize sonucunu verecek. Lütfen sayı giriniz. Ben dört girdim. Sayı sıfırdan büyük ve dörtten küçüktür. Bu console readline, yani alacağımız verileri hesap makinesi uygulamasında sizlerle tekrardan değineceğim. Bu sefer yarım kapandı tabii tekrardan. Ee, bu else if yapısı bu şekilde. Şimdi bu else if yapısını yorum satırına alıyorum. Şimdi de switch case yapısı var arkadaşlar. Şimdi switch case'de e, bir tane sayıyı aldık yine. Sayıyı kullanacağız. Parantezi aç. Şimdi burada artık şey spesifik olarak bir değer gelmesi lazım. Şimdi yukarıda mesela örnek veriyorum ki dört geliyordu. Ama biz dördü ne yapıyorduk? Ee, burada tekrardan dördü alıp işte arasında mı değil mi diye bakıyorduk. Ama burada eğer case yazıyoruz. Son şey sonuç, yani bizim girdiğimiz ne değer, ne değeri geldi. Eğer değer dört ise alta geçiyorum.
Console nokta write line burada sayı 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 dört sayı dörttür dörttür diyebiliriz. Çünkü bizim girdiğimiz sayı dört olarak sayımız dört oldu. Yani bizim burada sayımız case'e bakıyor. dört ise buraya sayı dört oluyor. Örneğin case üç ise write line sayımız üçtür. Break'te durdurması için, yani program çalışmaması için case'e girip duracak. Ee, örnek ne oldu? Sayı hiç girmedi hiçbir şey. Sayıya örnek veriyorum ki iki girdi. iki girdiği zaman ne olacak? Default bir değer. Yani bu değişkenlerin, bu değerlerin arasında yok. Koşulların arasında. O zaman diyeceğiz ki console nokta write line dört veya üç değildir deyip break ile kapattık. Şimdi çalıştırıyoruz tekrardan. Şimdi bir sayı giriyoruz. Girelim. bir girelim. Ne oldu? Sayı dört veya üç değildir dedi. Tekrardan çalıştırıyorum. Geldim. Sayı üç. Sayımız üçtür. Bu switch case bu kadar. Hani switch case'de yapabileceğimiz işlemler bunlar. Hani buraya biz konsol yazıyoruz ama farklı fonksiyonlar, farklı bir şeyler yazabiliriz. Kullanım amacı bu. Buraya gelen sayı değeri ne geliyor onları burada kontrol ediyoruz. Onun dışında başka da bir şey yok. Şimdi bir de if else yazmak yerine ee, nasıl söyleyeyim? Yani if else yazmak yerine daha kısa bir şekilde, daha hızlı bir şekilde, daha pratik bir şekilde kullanabileceğimiz bir şey var. Şimdi değişkenlerden var olarak var'ı şey yaptık. Var sonuç diyeceğim. Var toplam ya da var değer dedim. Ve dedim ki gelen sayı sayı yukarıda tanımladık zaten. Sayı eşittir dört ise eşit eşittir dört ise Sayımız dörttür. Değilse sayımız dört değildir. Burada şimdi buraya da şey yazacağız. Console write line, write line değer. Şimdi değeri, burada bir değer atıyoruz. Yeni bir değer oluşturuyoruz. Yeni bir Şimdi bizim sayı, sayı yukarıdan alacağız. Sayı değerimiz dört ise sayı değeri tekrardan yazıyorum. Var değer eşittir. Değerin sonuç eşittir. Sayı eşit eşit üç ise F koyduk. Sayımız üçtür. Değilse true. Yani aslında buradaki anlatacağım şimdi. Sayımız üç değildir. Değildir. Şimdi biz ilk önce ne yapıyoruz? İlk önce bir koşul. Bir koşulumuz var. Koşulumuz eğer true'ysa burası dönüyor, false ise burası. Koşulumuz önemli. Burada değer aynı değeri atadığım için hata verdi. Diyor ki burada değer diyor zaten diyor atanmış diyor. O yüzden değer bir dedi. Şimdi koşulumuz sağladığında true döndüğünde yani burası bir. Bir, burası dönüyor. Eğer sıfır ve false dönerse o zaman taraf dönmüş oluyor. Şimdi çalıştırıyorum. Şimdi sayı iki girdim. Sayımız dört değildir dedi. Tekrar çalıştırdım. Girdim. Sayımız dört. Buraya şey yapıyoruz. dört değildir değil de sayımız dörtten farklı bir şey de olabilir.